Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bir Engelli Yaşam kanalı olarak yine sizlerle birlikteyiz. Belki farkındasınız, ard arda röportajlar ve çekimler yapıyoruz. Çünkü biraz da biz de ilerleyen günlerde bir tatile gidelim diyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Türkiye Ortopedik Engelliler Federasyonu'ndayız. Kiminle birlikte? Mali Sekreter Hüsamettin Soydan. Aynı zamanda hemşerim ve arkadaşım. Hüsamettin kardeşim, sana geçmeden bir konuya değineceğim. Ondan sonra ben programa devam edeceğiz. Sevgili izleyicilerimiz, sağ olun. Son günlerde bizi Antalya'dan, Bodrum'dan, Mersin'den çağırıyorsunuz. Ancak biz oralara kadar gelecek durumda şu anda değiliz. İlerleyen günlerde tabii ki bir sponsoru işinde görüşmelerimiz devam ediyor. Onu da bitirdikten sonra belki oralara da geleceğiz. Bu arada da verdiğimiz emeklerin karşısında şöyle bir şey sizlere söylemek istiyorum. Sevgili Utku, kameranın arkasında yönetmenimiz, şu anda kendisi işten çıktı ve İstanbul trafiğinde gelip hemen zar zor buraya Hüsamettin kardeşimize de önce hakkını helal et, beklettik sevgili dostum.
Helal olsun, ne demek yani.
Onun için de hemen biz şimdi Hüsamettin kardeşimize geçelim, arkadaşımıza geçelim ve diyelim ki önce Türkiye Ortopedik Federasyonu'ndan söz eder misin? Daha sonra diğer konulara geçelim diyorum.
Evet, öncelikle Bir Engelli Yaşam kanalına beni konuk ettiğin için teşekkür ederim. Aynı zamanda kendinde bahsettiğin gibi hemşerim olmaktasın.
Evet.
Uzun zamandır böyle bir söyleşi yapmak istiyordu.
Evet.
Nihayet yapmış olduk. Ve bu nedenle bir de dostum olman, uzun yılların verdiği bir dostluk da var. Bu nedenle bu söyleşiye katılmaktan çok mutluyum yani.
Evet.
Şimdi TÜRKİYE ORTOPEDİK ENGELLİLER FEDERASYONU 1985 yılında kurulmuş. Türkiye Sakatlar da Konfederasyonu, Türkiye'nin bir üst kuruluşu, tüm STK, engelli STK'ların bir üst kuruluşudur. Türkiye Sakatlar Konfederasyonu'nun 5 tane federasyonu var. Neden 5 tane federasyonu var? Türkiye'de engellilerin 5 grup olarak tanımlanır. Tanımlamanın içinde işte İşitme Engeller Federasyonu var. Zihinsel Engeller Federasyonu var. Ortopedik Engeller Federasyonu var. Biz de ortopedik engelli STK'larının, ortopedik engelli derneklerin üst kuruluşuyuz. Yani şöyle tanımlamak gerekirse, örneğin Türkiye Sakatlar Derneği veya Bedensel Engelliler Derneği gibi STK'ların ortopedik engellilere üyelerine
Birleşimiyle oluşmuş.
hizmet eden derneklerin bir araya geldiği bir üst kuruluşuz. 53 tane dernekle bağımız var. 53 derneğimiz var. Bu 53 derneğin de takribi 200 bin kadar üyesi var. Ve aynı zamanda da Türkiye'de yaklaşık 10 milyona yakın engellilerin içerisinde 2 milyon civarında ortopedik engelliye hitap eden bir üst kuruluşuz.
Çok önemli.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu arada tabii ki Ortopedik Federasyonu Başkanı da sevgili Cemal Merdan'ı da ismini anmadan geçemeyiz.
Evet.
Kendisinde yıllardan beri camiamızda çok büyük hizmetleri var. Sanırsam Cemal Başkanımız da tatilde galiba, öyle diyebiliyorum.
Şehir dışında kendisi şu an.
Evet. Ben hemen yavaş yavaş konularımıza geçelim. Ben Hüsamettin Soydan'ı hemşerim olmamdan dolayı geçmişten bu yana dostluğundan beri çok seviyorum. Ama Hüsamettin bunu çok gündeme getirmek istemiyor ama ben gelsin ya getirsin diyorum. Artık Hüsamettin'i de dinlemiyorum, söylüyorum. Hüsamettin kendi imkanları doğrultusunda eğitim konusuna çok önem veren ve eğitim bursunu verebilen bir arkadaşımız, yüreği olan bilen bir arkadaşımız, arkadaşları da bulabilen bir arkadaşımız. Evet sevgili Hüsamettin, belki bu konuda çok konuşulmasını istemiyorsun ama aslında çok güzel bir iş yapıyorsun. Keşke hepimiz senin gibi olabilsek.
Şimdi insanın kendi yaptığı şeyleri öne çıkarması tarzında, bu tabii doğal bir şey olabilir ama ben pek sıcak yaklaşamıyorum.
Biliyorum. Biliyorum.
Ne şey olursa biraz çemkiriyorum, kendi kendime çemkiriyorum.
Biliyorum. O ama
Ancak şöyle bir şey söyleyeyim Adnan Başkan. Şimdi bizim federasyonun bireysel olarak üyelere hitap eden değil, kurumsal derneklerin bir araya geldiği bir üst kuruluş. Bu nedenle daha çok engelli, direkt engelliye yönelik hizmetlerden çok engellinin erişilebilirlik olsun, mimari sorunları olsun, hukuksal sorunları olsun, sosyal sağlık sorunları olsun, bunların yasalarla, hukuki konularla ilgili problemleri çözme konusunda biz yerel ya da merkezi hükümetle ilgili görüşmelerde veya bir takım sorunları çözmede yardımcı olmaya, çözüm önerileri üretmeye çalışan bir kuruluşuz.
hı hı.
Biz bunu, asli işimiz bu. Fakat biz bunu yaparken de engelli camiasından geldiğimiz için sen de ben de 35 senedir engellilerin içerisinde STK'larda çalıştığımızdan dolayı ve federasyonun bu asli işinin dışında aynı zamanda kendisine danışan, sorunları olan engellilere de danışma hizmeti vermektedir.
Evet.
Danışma hizmeti veriyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onun dışında mesela zaman zaman vatandaşın desteği olur, sandalye olur, koltuk değneği olur, akülü sandalye olur. Onları da biz federasyon olarak zaman zaman üye engelli arkadaşlar, talep eden engelli arkadaşlara sağlamaya çalışıyoruz ve onları da veriyoruz. Bunun yanında ben hayatım boyunca çok önemsediğim bir şey var. Eğitim konusu. Eğitim konusunu neden önemsiyorum? Yani hepimizin, engellilerin toplum içinde erişilebilirlik, toplumsal yaşama eşit koşullarda girebilme sorunları var. Bunların içerisinde bir tanesi de eğitim sorunu.
Çok önemli.
Engeller hala büyük bir çoğunlukla eğitim alanında, eğitim dünyasına yeterince girebilmiş değil, giremiyor da. Son yıllarda daha çok aileler bunu Okullara gündeme getiriyor, katılmaya çalışıyor, desteklemeye çalışıyor.
Gündeme getirecek.
Toplum da desteklemeye çalışıyor açıkçası. Son 10 yıla bir desteği var açıkçası ama yeterli değil. İnanın ki çok büyük bir oranı hala eğitim dünyasına yeterince katılmış değil. Engelli nüfusun önemli bir oranı eğitim seviyesi düşük. Yani diploma açısından bakarsak, yani insan kendine yetir, o başka bir şey ama eğitim camiasının içinde, okul camiasının içinde bir lisans olarak yeterli düzeyde değil.
Evet. Grupların içerisine baktığımızda en çok eğitim seviyesi yüksek olan hangi grup diye bir soru sorsam?
Benim bildiğim kadar işitme engeller en çok.
En çok.
Evet.
Evet.
Ama onun dışında bizlerde halen toplumsal yaşama eşit bir şekilde katılacaksak bunu en alttan eğitim okullara, lisesi, ilköğretimi, üniversitesi rahatlıkla katılabilecek mimari engeller olmaması lazım. Toplumsal yaklaşımda engel olmaması lazım. Eğitimde engel olmaması lazım. Bir de nedir? Biliyorsunuz engelli zaten bu toplumun en alt gelir düzeyine sahip. Zaten yeterince gelir eşitliğinden sahip olamamış, o hakkı doğru alamayan insanlar da olduğu için eğitim fırsat eşitliğine yeterince katılamıyorlar. Ben mesela bir örnek vermek istiyorum. Ben 20 senedir engellilerin, öğrencilerin burs çalışmasını yapıyorum. Bir tane örnek vereceğim mesela. Bir Gazi Osman Paşa, Türkiye Sakatlar Derneği Gazi Osman Paşa Şubesi'nde yaparken bunu bir burs bir gün bir öğrencimiz üniversiteyi Kütahya'da 2 yıllık kazandığında üniversiteye başlayabilmek için maalesef başlayamamış. Neden diye sorduğumuzda, araştırdığımızda yeterli bütçeyi, imkanı bulamadığımdan dolayı dondurdum dedi. Gitmeyeceğim. Bu sene bir şekilde bir yerlerde çalışabilirsem, para bulabilirsem öğretimle bir dahaki sene gideceğim dedim. Biz dedi ki biz de kurum olarak sana bu desteği, burs çalışmamız var. Koşulları sağlıyorsan sağlayalım dedik. Bu da çok memnun oldu. Çok. Ve verdiğimiz burs nedeniyle hemen tekrardan başladı. Bu delikanlı üniversiteyi bitirdi. İşe girdi.
Ne kadar güzel.
Evlilik yaşamını kurdu yani. Yani bunun gibi bir sürü örnek var benim hayatımda.
İşte evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi insanoğlunun hayatında yapmak istediği bazı şeyler vardır. Bazıları yazlık yapmak ister, bazıları kışlık yapmak ister, bazıları okul yapmak ister, bazıları cami yapmak ister. İşte Hüsamettin kardeşimizin de bu konudaki olmuş olduğu, vermiş olduğu Allah daha çok ziyadesiyle versin. Yüreğinden gelen hem engellinin hem de engelli olmasına rağmen böyle bir durumda olması inanın ki son derece önemli ve çok da güzel bir şey. Ben aynı zamanda burada sevgili Hüsamettin kardeşim geçmişten bugüne, 2011'den bu yana çok değerli bir iş adamımız vardı. Hüseyin Bey, onun da ismini vereceğim.
Evet, evet,
Kendisi de istemiyor ama vereceğim artık, yok öyle bir şey. Ve inanır mısın o da aşağı yukarı bir yıl içerisinde 80 kişiye Üniversitede okuyan engelli ve ailelerine bursu veriyordu.
evet. Evet.
500 lira bir rakam veriyordu. Bu da o kadar güzel bir şeydi ki çok kişinin işini ve çok kişinin gönlünü yaptık. Aslında bu burs işi tamamen onun bir hayata tutunmasını, onun ayakta kalabilmesini sağlıyordur. İşte bu anlamda ki o duyguların senin herhalde deminki vermiş olduğu Kütahya'daki örnek gibi belki de o çocuk okula gitmeyecekti.
Şimdi aslında onun örneği ben kendimim. Yani buna ne kadar hem önemli bir açık Türkiye'de engellilerin eğitime katılabilmesi, desteklenmesi, dayanışma gösterilmesi. Ben kendi canlı örneğim. Ben üniversiteye biraz geç başladım. Geç başlamamla birlikte 26 yaşında neredeyse üniversitenin ikinci sınıfındaydım. Artık 26 yaşında bir delikanlının okuması biraz problem. Niye problem? Çünkü 26 yaşındasınız, hala da babanızdan para bekliyorsunuz ve alıyorsunuz.
Alıyorsunuz.
<laughs> Ve ben o dönem buna dayanamadım açıkçası. Ve bıraktım. Daha sonra aile işimizde devam ettiğimizde çok şükür belli bir noktaya geldiğim zaman ya ben bunu yapamadım dedim. Sonra dışarıdan bitirdim tabii üniversite, kamu yönetimi bitirdim. Fakat ben bunu yapamadım. Benim gibi işte Temin Kütahya'ya gidemeyen öğrenci gibi ve benim yaşadığım gibi birçok engellinin ekonomik olarak bazı problemler yaşadığını bildiğimden de yaşayan bir insan olarak ben bu konuda gerekli çabanın gösterilmesi gerektiğine inandığım için Türkiye Sakatlar Derneği üyesiyim, aynı zamanda oradan federasyon temsilcisiyim.
Empatiyi kurdun.
Ben İstanbul Şubesi'nde 2000'li yılların başında ve Gazi Osman Paşa Şubesi'nde 10 yıl kadar bir burs çalışması yaptık. Daha sonra Türkiye Ortopedik Engelliler Federasyonu Başkanı Cemal Merdan beraber bunu yapabilir miyiz?
Çok önemli.
Burada yönetim olarak yapabilir miyiz dediğinde ben de çok mutlu oldum ve dahil oldum. 10 yıldır da bunu yapıyoruz. 10 yıldır da belli bir kurumsal sistemlik içerisinde yapıyoruz. Bunu da aslında anlatmam gerekir. Çünkü bunu seyreden belki öğrenciler olacak.
Tabii tabii.
Koşullarını nasıl yaptığımızı da anlatmak isterim. Bizim çok özel bir sadece burs için ayrılmış bir banka hesabımız var. Hiçbir şekilde biz bunu başından sonuna kadar elden bir para almıyoruz. Bağışçılarımız, ben ya da bir başkası bağışçılarımız banka hesabını veriyoruz. Banka hesabına yatırıyorlar. O banka hesabındaki her ayın başında otomatik olarak öğrencilerin hesaplarına EFT yapılıyor.
Çok güzel.
Bu bağışın bir bölümünü yani ben başkanımız Cemal Merdan da dahil, bazı yöneticilerimiz dahil, ben de dahil kendimiz de katkı veriyoruz ve çevremizdeki dostlarımız, iş adamları gerekli katkıyı veriyor. Gerek kalan kısmını biz kendimiz de sağlamış oluyoruz. Biz burada verdiğimiz yalnız o engelli öğrenci bursumuz Üniversite öğrencilerine veriyoruz. Ve üniversite öğrencileri içerisinde tabii biz ortopedik engellilere hitap eden bir kurum olduğumuzdan dolayı ortopedik engelli üniversite öğrencilerine vermiş oluyoruz. Diğer örneğin görme engelliler, işitme engelliler, onların da kendi kurumları var. Onların farklı burs yerlerinden alma imkanları olabilir. Biz sadece kendi grubumuza, yani ortopedik engellilere hitap ediyoruz. Bize bir raporunun olması yeterli.
Yeterli.
Artı mesela KYK bursu takribi 500 kusur lira. Biz geçen sene aylık 500 lira veriyorduk. 9 ay veriyoruz. Ekim'den Haziran'a kadar 9 ay veriyoruz. Bu sene 600 liraya çıkaracağız. Yani KYK bursuyla bizim bursumuz takriben aynı.
Ha, çok güzel.
Bir başka kurumdan olmamak kaydı ve alttan ders olmamak kaydıyla. Bir de böyle bir şey yapıyoruz.
Ha, tabii.
Mesela bazı kurumlar, bazı vakıflar, bazı dernekler bir puan barajı koyuyorlar. Biz baraj koymuyoruz. Sadece diyoruz ki sakın
Peki bölüm koyuyor musunuz özel üniversite veya da devlet üniversitesi?
devlet üniversitesi olmasına özellikle önemsiyoruz. Neden önemsiyoruz Adnan Başkan? Çünkü burs geliri imkanı çok fazla olmadığından dolayı onları daha çok, ama çok özel bir durum olur. Gerçekten çok başarılı bir öğrencidir. İnanılmaz imkanı olmayan bir öğrencidir ve bunun muhakkak eğitim alması gerekir. Çünkü biz, sen, ben, bizim jenerasyon belli bir süre sonra gideceğiz yani. Biz gittikten sonra ben bütün bursiyerlerle görüşmelerimde bir komisyonumuz var.
Doğru, çok doğru.
Komisyon olarak görüşmelerimizde mütemadiyen bunu belirtiyorum. Ya biz gideceğiz. Bizim dışımızda gelen jenerasyonlar daha eğitimli olmasını istiyoruz ve biz bunlara omuz vermek istiyoruz.
Ha bir de çok güzel.
Dayanışma yapmak. Bizim yaptığımız dayanışma.
Bir de şöyle bir şey diyeceğim.
Onlar alsın bu formayı, bu şeyi taşısınlar, onlar götürsünler yani.
Taşısınlar. Ben şey diyorum, bursu alıp gidiyorlar mı, tekrardan bir dönüş oluyor mu? Yani hal hatır sormalar oluyor mu mesela?
Onu da söyleyeyim, onu da söyleyeyim.
Böyle bir şey oluyor mu? Sıkıntı oluyor mu? <laughs> Onu da ben söyleyeyim.
Onu da söyleyeyim. Şimdi 20 yıllık bir tecrübem var.
Evet.
Ama şunu da eksik kaldı. Mesela başkanımın dışında bizim bir yönetim kurulu olarak bu konuyla ilgili bir kararımız var. Bir komisyonumuz var. 3 kişilik. Başkanlığını ben yapıyorum. Yönetici Safinaz Özer var. Emel Kapanoğlu var. 3 kişilik komisyonla kişileri belirliyoruz. Başvuranları belirliyoruz. Şimdi Adnan Başkan şöyle bir şey var. Yani 20 yıldır ben bunu yaptığım zaman şimdi genel kanayan bir yara gibi gözükür o. Şimdi bir şey yaparsın, omuz verirsin. Ben bunu çok önemsiyorum. Yani dayanışmadır bu, omuzdur yani ve şunun için yapıyorsun.
Evet.
Ben defalarca da öğrencilere de bunu her seferinde zaman zaman senede bir toplantı da yapıyoruz. Arkadaşlar yarın o bugün belki siz yapacaksınız. Çünkü engellilerin sorunu bu ülkede çok büyük sorunları var. Yarın o bugün bunların çözümünü siz de katkı vereceksiniz. Bizden sonra bu işi devralacaksınız diye gözüm bakıyorum. Ve zaman zaman kimi etkinliklere çağırıyorum. Ama yeterli katkıyı alamıyorum mesela. Mesela bir örnek vereyim. Yani ben mesela Daha yeni genel kurulu yaptık. Yani genel kurulumda bir tane bursiyerimin, mezun olmuş bursiyerimin ben de yönetici olmak istiyorum diye heveslenmesini çok istedim.
Ha, ne kadar güzel.
Ama hiçbiri başvurmadı, hiçbiri şey olmadı.
Şöyle,
Şunu da tamamlayayım, eksik kalmasın. Belki soracaksın ama konuşmanın akışı içinde.
evet.
Ama ben şunu kesinlikle 20 yıllık tecrübeme rağmen, şimdi burs mezunu arkadaşların grupları da var mesela. WhatsApp grubumuz var. Burs alıp da sadece bizim bursumuzla bunlar başarılı olmuyorlar. Kendi aileleri var, kendi başarıları var, kendi dirençleri var. Ama biz omuz veriyoruz, destek veriyoruz, dayanışma gösteriyoruz. Ve bunların inan Adnan kardeş en mutlu olduğum şey, mutlu olunacak, sen de yaşamışsındır. Mezun oluyor, işe yerleşiyor. Çünkü eğitim seviyesi yüksek, iş alımlarda, engellerde çok fazla olmadığı için işe girebiliyor, kendi alanında ailesini kuruyor, yuvasını kuruyor. Ben bunları görmekten çok mutluyum. Ve bu insanların senin de yaptığın burs dayanışmasında, bizim de yaptığımız burs dayanışmasında bu insanlar elbet bugün sıcak genç daha aile hayatına giriyor, iş hayatına giriyor. Bir anda belki STK'lara giremiyor. Ama kesinlikle bunların bizlerin yerini daha iyi alacağına inanıyorum yani.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi o kadar güzel konulara değindi ki sevgili Hüsamettin Soydan'ımız. Gerçekten de insanoğlunun şöyle bir beklentisi olabiliyor ya, gayet de doğaldır. Yani aşağı yukarı 80 kişiye verilen burstan biz onların bize minnet duyması, şükran duymasını beklemiyoruz.
Ya o zaman yapmayalım.
Asla ve kata. Evet. Ama biz şunu bekliyoruz. O ilişkiyi, o empatiyi, o diyaloğu kuralım. Birbirimize uzaklaşmayalım. Yine yani yarın bir gün mesela burada çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Çok ufak yardım ettiğimiz bir kardeşimiz var. Şu anda Cerrahpaşa Tıp Merkezi'nde öğrenci olarak okuyor. Onun bir eşyaya ihtiyacı oldu. Öğrenciler olarak da biz onu kendi aile içerisinde hallettik. Ve çocuk nasıl bir yüreğe sahip? Bayramlarda, kandillerde, seyranlarda birebir böyle hazır mesajlar atarak değil. Adnan abicim nasılsınız, iyi misiniz? Benim engeller adına yapabileceğim bir şeyler var mı? Demesi o kadar güzel ki ve kendisini denemek için de olsa dahi 3 tane engelli pas ettim ve üçünü de işini halletti. İşini halletmesi şöyle bir şey. İçinde hissetmesi çok önemli bir şey. Yani bir şeyi sahiplensin. Bir yerlerinden, uçlarından tutsunlar.
Evet.
Çok burs aldık, olay bitti gitti derseniz inanın ki bugün karşınıza yine bu cemiyetler çıkacak karşınıza.
Evet, yani şimdi şöyle bir şey, biz yaşımız bayağı ilerlemiş kişileriz, tecrübeye sahibiz tabii.
Yok ya, yaşlandık mı artık iyice?
Ama yani yok yaşlanmadı. <laughs> Ama Adnancığım yani 20'li yaşları biz de yaşadık.
Tabii.
Eminim sen de yaşadın, ben de yaşadım. Bu STK'ya, derneğe gelmeden, derneklere gelmeden önce bir sokakta giderken, bir kaldırımda yürürken bir başka engelli gördüğümüzde ters kaldırımda gittik. Belki selamlaşamadık yani. Biz de bir zamanlar gençken o uzaklar, yani biraz uzak kaldık.
O duyguları yaşayabiliyoruz.
Ben şuna kesinlikle inanıyorum. Bunlar gerçekten bu gençler, burs verdiğimiz insanlar bizden daha iyi bir şekilde bu işlere sahip çıkacaklar. Çünkü onlar daha iyi eğitiliyorlar. Ben de onlardan çok umutluyum yani.
Ben
Bugün reaksiyon göstermiyor olabilirler çoğu ama hepsi değil. Kimileri aktifler, bunu da söyleyeyim yani. Aktif olanlar var.
işte şöyle bir şey, yani demin çok güzel bir şey söyledin. Yani etkinliklerimize bulunsunlar, arada bir işte günlerimiz oluyor bizim, gelsinler, doğum günleri düzenliyoruz. Yani etkinliklerin içerisinde o kadar memnun oldum ki bir iki tanesi geldi. Ya 80 kişiden iki tanesinin gelmesi de ya çocuklar el insaf yani. Paraları yerken çok güzel. Hani lahanayı yerken kıtır kıtır ondan sonra bir şeyler deniliyor ya, o misal diyeceğim ben ama o gönüllerine girsin.
Ha, bu gönüllülük işi başkan ya. Girsin tabii, bir şey demiyoruz ama şey de beklemiyoruz yani, minnet bekleyecek öyle bir şey asla ben hayatım boyunca yapmadım yani.
Ben girsin ya. Biz ya hayır, minnetle ilgili değil. Biz zaten onu kendi adımıza değil, biz buradaki dernekte toplumsal bir hareketi başlatıyoruz. Ama şu arada, bu arada da şunu söyleyeyim ben buradan. Fındıkzade Türkiye Rumeliler Derneği Sayın Adnan Şahinler Bey'e de çok çok teşekkür ederim. 80 tane otistik çocuğun eğitim masraflarını karşılıyor.
Evet.
Bu da çok önemli bir şey. Öbür yerden TESYEV anakeza. TESYEV'de bir şeyler yapıyor. Yani eğitimle ilgili sen ben derken yeterli mi, yeterli değil.
Adnan Bey de Mercan Saracı esnafındadır. Ben de o aile meslektaşız. Adnan Bey'le zaten.
Adnan Şahinler bu konuda gerçekten hakkı yenmez.
Adnan Şahinler, evet. Evet.
Ne zamanlar gittiysek, evet, Şahinler Holding bu konuda gerçekten de bizim çok sevdiğimiz değerli hemşerilerimiz diyorum.
Şahinler ailesi hep öyledir yani. Yani bizim Bursa'da zaman zaman katkı verirler abisi Eyüp Şahinler. Onu da söyleyeyim yani.
İşte bunlar tabii söylensin ya.
Evet. Söylenmez aslında ama madem açtın söyleyeyim yani.
Hayır, ben söylüyorum kardeşim. Ben neden söylüyorum? Kanal benim. Her şeyi ben söylüyorum burada. Onun için rahatım diyorum. Ha, geçtiğimiz günlerde de sevgili Adem'in yapmış olduğu programda bir anne aradı beni. İki göz iki çeşme. O kadar çok etkilenmiş ki zihinsel engelli çocukların evlenme hikayesi onu çok duygulandırmış. Ve maalesef o annenin söylemiş oldukları o kadar önemli şey söyledi ki çocuğu damat var diye tecavüze doğru gitmiş ve son anda kurtarmışlar.
Çok üzücü, çok üzücü.
İşte maalesef işte bunlara sevgili Adem'imizin anlatırken ne kadar önemli şeyler anlattığında farkına varalım diyorum sevgili izleyicilerimiz.
Maalesef çok üzücü. Evet. Yani aslında engelliler, yani otizmli olsun, zihinsel olsun ya da biz ortopediklerle ilgili mesela bir günlük askerlik hikayesi de var. Yani gerçek hayatla gerçekle yüzleşmek daha doğru geldi bana. Hiçbir zaman bu tür şeyler doğru gelmedi, yapmacık geldi. Yapmacıklığın sonu ne olur?
Dakika biter, gerçek ortaya çıkar.
Evet.
Onun için bu tür şeylerden kaçınmakta fayda var hatta.
Maalesef. Evet sevgili izleyicilerimiz, Eylül ayı geliyor. Eylül ayı geldiğinde eğitim yılı da başlayacak ve bu anlamda da burslar da başlayacak demektir sevgili Hüsamettin Soydan.
Evet.
Burslarla ilgili son düşünceni ve veda konuşmanızı bir alabilir miyim?
Şimdi teşekkür ederim. Bu söyleşiden dolayı Bir Engelli Yaşam kanalınıza ve sana teşekkür ederim. Dediğin gibi tam da öyle bir döneme geldik ki burs başvurularının olduğu Eylül ayı itibariyle alıyoruz. Ekim'de başlayacağı için o anlamda da duyurmuş olduk sizin sayenizde. Bu fırsatı bize verdiğiniz için hem TÜRKİYE ORTOPEDİK ENGELLİLER FEDERASYONU olarak hem şahsım olarak teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Aynı zamanda Türkiye Ortopedik Federasyonu, Engelliler Federasyonu da Cemal Başkan'a da ve çalışmalarına ve ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum. Biz de burada konuk olduğumuz için çok mutlu olduk. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Saygılarımla.